Uno'muzu boyadan aldık arkadaşlar. Biraz değişiklik yaptık. Biraz el beceriniz varsa siz de yapabilirsiniz bunları. Plaka aydınlatma lambasını kırmızı yaptım. Tampon altları boyandı. Şöyle kırmızı şeritler çektim. Falan. Şu jant göbeklerini kırmızıya boyadım. Şimdi buna bir pasta cila çekilecek. Cam filmi vardı zaten. Ön tampona da aynı şekil kırmızı şerit. Bir de ön logoyu kırmızı yaptım ben. Böyle daha güzel durdu sanki. Şu çeki demiri yine aynı kırmızı. Şöyle baktığımız zaman şık oldu yani, güzel.